Herkese merhaba arkadaşlar. Shadow Fight 3 serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 3'ün ilk bölümünde birazcık sesle alakalı, oynanışla alakalı ufak tefek problemler vesaire olmuştu. İkinci bölüme çoğunu çözeceğimi söylemiştim. Umarım ses problemi vesaire çözmüşümdür. Grafik ayarlarını da hatta bu seriye özel olarak sizler için ultra ayarlara çektim arkadaşlar. Hatta şöyle bir göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Grafik kalitesi gördüğünüz gibi ultra, sesi falan epeyce bir kıstım. Gerekirse yorumlar kısmından belirtirsiniz, hala ses falan bastırıyorsa kısarım arkadaşlar, problem yok. İşte biraz dövüş falan yapmıştım. Ana hikayede biraz ilerleme kaydetmiştik ama önemli ilerleme kaydetmemiştik. Bu bölümde galiba bir boss'la kapışacağız. İlk boss fight'ımızı falan gerçekleştireceğiz. Bu bölümden itibaren Shadow Fight 3 biraz daha istikrarlı ve daha güzel oynanışlarla sizin için daha güzel bir seri deneyimi sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Daha fazla Shadow Fight 3 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Videoya tam olarak başlamadan önce sizlere küçük bir sürprizim var. Önce onu göstereceğim. Ondan sonra düello sandığını açacak ve ana hikayeye akmaya başlıyor olacağız. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Evet sevgili arkadaşlar, oyuna yeni başladığım için 24 saat, sadece 24 saat içerisinde olan bir teklif geldi bana. 24 liraydı bu teklif. Hem efsanevi ekipmanlarım oldu biraz. Hem efsanevi katanam, hem efsanevi zırhım, hem efsanevi kaskım falan oldu. Hem de oyuna başlamak açısından güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu satın almayı gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi toplamda şu anda 4 tane efsanevi eşyam var. İkinci seviyeye ulaştığımda bunların bazılarını kullanabileceğim. Evet. Düello sandığını ikinci seviye olduğunda açacağım. O yüzden şimdi bölüm 1'den devam ediyoruz. Tabii ben bu satın almayı gerçekleştirdiğim için zorluk da ciddi anlamda düşmüş durumda. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Umarım ultra grafik ayarlar oyunu kastırmaz. Umarım bir problem yaşatmaz. Ben cihazıma güveniyorum. Poco X3 NFC kullanıyorum. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Hadi bakalım. Benim asıl korkum ses problemi. Olacağını düşünmüyorum ama inşallah olmaz. Özel tekmeyi kullanmak için iki kere tekme. Tamam. Gayet de güzel bir hareket. Sen benim çapım değilsin. Evet değilim. Ben senden çok daha üstünüm çünkü. Hayırdır? Kime artistlik yapıyorsun? Kime artistlik yapıyorsun sen?
Sen benden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun Deng Rao? Sen kime artistlik yapıyorsun? Yat bakayım aşağıya. İlk round'u aldık. Kolaydı. <laughs> Çünkü zorluk zaten kolay. Hani ilk bölümü bitirirken zorluk hani çılgın seviyesindeydi. Hani zordu. Gerçekten zordu. Ama bu efsanevi ekipmanları almamla beraber katana vesaire çok rahat bir şekilde şu an Deng Rao'yu alt edebiliyoruz. Tabii hanedanlığın malı olacaksın. Vallahi ben hanedanlığın hükümdarı olmayı düşünüyorum ama sen bilirsin. Karşımda durma diyor bir de utanmadan. Al. Oha, ben ne yaptım lan bu arada? Ben bir de şöyle yapayım. Hop zınk. Yalnız katananın yeteneği çok güzel değil mi? Önce önden böyle bir saplıyor. Eğer düşmana yeterince yakın olursanız önden böyle saplıyor. Sonra arkaya ışınlanıp arkadan şlaps. Acayip tatmin edici bir şekilde saplıyor. Harekete bayılıyorum. Mümkünse bu katanayı ben uzun bir süre kullanmak istiyorum. Yani abicim sürekli aynı ekipmanları kullanma ne olur falan derseniz arkadaşlar kusura bakmayın, ben katana hastasıyım. At, avrat, katana. Evet, devam ediyoruz. Şu an Deng Rao'yu 2 round ezmiş bulunmaktayız. Bu imkansız diyor. Ama imkansız diye bir şey yoktur. Lan perfect atamadım. Püh, Allah kahretsin. Neyse, sıkıntı yok. Küt. Kafaya da kritiği yapıştırdı. Bayılttık adamı. Deng Rao yat aşağı. Yat aşağı. İmkansız mı imkansız falan diye bir şey yoktur bizde. Zorlar kolay, imkansız zaman alır bizde. Evet. Deng Rao'nun içinden geçtik. Bakalım neler olacak. Sonunda ikinci seviye olduk. İkinci seviye ulaşmamızla beraber görevlerin kilidini vesaire falan açtık nihayet. Yani tam da seviye 1'in sonunda ilk bölümü sonlandırmış olmam can sıkıcı. Bu arada ilk satın almayı gerçekleştirdiğim için bir hafta boyunca bana ekstra ödül verecek. Satın alma gerçekleştirdiğinizde bir hafta boyunca ekstra ödüller vesaire kazanabiliyorsunuz. Ondan da bahsedeceğim ufaktan. Defol buradan Deng Rao ve imparatoruna söyle, her bir düşmüş lejyoner için 10 hanedanlıkçı alacağız. Wow. İmparatorun bununla hiçbir ilgisi yok, inan bana. Allah Allah. Kes. Onu sorgulama zamanı. Artık kampa dönelim. Saç sinirli. Saç reis sinirli. Galiba güncelleme vesaire yapacağım. Yapacaksam videoyu durdururum. Hiç problem yok. Yükleme kısa sürecekse ama dediğim gibi yine problem yok. Evet, kısa bir yüklemenin ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, ben bu düello sandığını bir açayım. Sonuçta ikinci seviyeye ulaştım. Buraları hızlıca geçeceğim çünkü yeni ekipman gelmiyor öyle fazla zaten, daha ilk seviyelerde olduğumuz için, oyunda yeni olduğumuz için. Bakın bonus kart diyor. Normalde video izlemeniz gerekiyor bunları alabilmeniz için ama satın alımı gerçekleştirirseniz bir hafta boyunca reklam izlemeden bu ekstra ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Oyuna yeni başladıysanız özellikle gayet güzel bir özellik. Ben bunu alırım bu arada. Üstüne yükseltsem mi? 641 gölge enerjisi. Yani yetmiyor ki zaten. Yetmiyor ki zaten. Tamam peki. Yükseltme yapamayacağız kısacası. Tamam, burada zaten ne kadar istediğini söylüyor. Bizde 641 var. 1680 yükseliyormuş. Tamam. Kalkanlama. Bu özelliği bir kullanalım. Normalde bu kask her ne kadar daha iyi olsa da bana ne, ben efsanevi kullanacağım. Üzgünüm. Hem kask havalı.
Yani böyle daha iyi de. Kaskın kendisi havalı arkadaşlar. Ondan dolayı hiç şey yapmayacağım. Basit kılıç her ne kadar katana'ya göre daha iyi istatistiğe sahip olsa da ekstra özellikleri olduğu için tabii ki de efsanevi katanadan devam edeceğim. Ve özellikle o başımıza gelenlerden sonra, yani o kadar şey yaptıktan sonra dediğim gibi ben zırhımı falan değiştirmek istemiyorum. Devam ediyoruz. Koleksiyonların da kilidini açtık. Koleksiyonların olayı da şöyle. Belli ekipmanları topladığınızda ödül kazanıyorsunuz aynen bu şekilde. Efsanevi tabii setler vesaire çok daha fazla ödül veriyor. Gördüğünüz gibi 50 mücevher, 500 gölge enerjisi falan. Gölge enerjisi deniyordu değil mi buna? Çok emin değilim ama neyse, önemli değil. Düzeltirsiniz siz, yorumlar kısmından belirtirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Görevler var. Ben burada anahtar vesaire kazanmıştım. O yüzden mavi sandığı açıyorum. Satın alım gerçekleştirdiğim için galiba bana bu gelmişti. Geçiyorum direkt. Yani yeni ekipmanlar değil zaten. Bazı geliştirmeler vesaire oldu. İyi de para kazandık. Güzel, balta falan gelişti. Üstüne 350 daha jeton geldi. Jetonlar ileride çok ihtiyacımız olacağı bir kaynak olacağından dolayı şimdiden kazanmak iyi. İyi ödüller sağladığı için yeni görevleri kontrol etmeyi unutma. İstersen herhangi bir görev geçebilirsin falan diyor. Tamam, önemli değil. Hikayene devam edin. Efendim, mahkumlar isyan ediyor. Bu hanedanlıkçıyı hanedanlığın ihanetinin intikamının göstergesi olarak infaz etmek istiyorlar. Onu sonra infaz edeceğiz. İlk olarak onu sorgulamam lazım. Gizmo ve Çaylak. Git şu mahkumların icabına bak. Tamamdır, bakarız. Faili yen. Zorluk hala 300 şeyde. Biz de zaten 469 olduğundan dolayı zorluk kolay, rahat bir şekilde keseriz, biçeriz. Hadi bakalım. İkinci seviye olduk. Sanırım ilk bölümü bitirdik gibi bir şey. Tabii tam olarak bitirmedik de. İlk bölümün ilk partını bitirdik diyebiliriz. O Deng Rao'yu alt ederek. Zaten abi zorluk kolay olduğu için çok rahat bir şekilde dövebiliyoruz. Hiç zorlanmadan. Ama sen bana öyle vurursan benim canım acır. Ama sen bana öyle vurursan benim canım acır. Bir dakika, benim sana kritik vurmam gerekiyor. Bir saniye. Teşekkürler. Katanamın ekstra bir özelliği daha var. Birkaç kere vurunca mı ya da belli sürelerde bir mi bilmiyorum. Katana böyle yanmaya başlıyor. Böyle yanma efekti gösteriyor. Tılsım olarak karşımıza çıkıyor zaten. O tılsım varken vurduğunuzda kritik patlatma olasılığınız ciddi anlamda artıyor. İki katına çıkıyor galiba. Ve bu olay varken vurduğunuzda tabii kritiği gerçekleştirme ihtimaliniz de daha yüksek olduğu için daha çok hasar veriyorsunuz. Tabii bu da ciddi bir gelişme. Ciddi bir özellik. Tamam, öldü zaten. Aa, ölmedi. Saplayacağım sana o zaman. <laughs> Adamın yaptığını gördünüz değil mi? Adamın yaptığını gördünüz değil mi? Geri çekilip vurayım derken yeteneğime yakalandı. Tamam, işim kolaylaştı. 3 vuruşta yani gölge yeteneklerinden 3 tane kullandığımda tek atıyorum galiba. 3 tane vuruyorum, ölüyor. Güzel. Şu an bayağı güçlüyüz. O yüzden hızlı ilerliyoruz. O yüzden buraları da hızlı geçeceğim arkadaşlar. Yani zaten yeni çok bir şey gelmiyor. Arada kontrol ederiz zaten. Problem yok. Bir de bonus kart. Oo, destansı zırh geldi ve geliştirdim onu. Güzel güzel, bak bir iyi oldu. Destansı zırh geldi.
Hanedanlıkçı ile işim bitti. Gölge mangasının görevini tamamlama zamanı. Bu gece küre için yola çıkıyoruz. Burada yetkili Gizmo. Peki. Lütfen bunu yapma. Eğer halktan biri küreye dokunursa küre onu esir yapar. Esir bir gölge canavarı haline gelir. Sen oradaki iyi bir adama benziyorsun. Lütfen izin ver sana her şeyi anlatayım. Bu gece yalnız başına bana gel. Peki, gelelim. Gelelim ablacığım. Belli ki dertlisin ve demek ki bir şeyler biliyorsun. Tamam, peki öyle olsun bakalım. Giyebileceğim ekstra bir şey şu anda bulunmamakta. Değiştirmek de istemiyorum zaten uzun bir süre. Bu tik olayı neymiş? Bir şey var mı burada? Yok, şu anda bir şey yok. Düello'da galibiyet. Sandık açınca ekstra puan. Tamam. Ben bunları yapıyorum zaten. Gölge bileti de satın almadığım için şu anda bunu yapamıyorum. Video 10 dakika oldu. Biraz daha uzatacağım videoyu. Zaten siz Shadow Fight 3 bölümlerinin uzun olmasını istiyorsunuz. O yüzden birazcık daha uzatacağım. Hanedanlığın seni karakolda sağlamak gibi niyeti yoktu. Bu Deng Rao'nun fikriydi. Engellemeyi başaramadım. Şafak'ta lejyonerler beni infaz edecek. Lütfen kaçmama yardım et. Bir trajedi olmasına izin veremeyiz. Ah, bir devreye geliyor. O zaman o devrenin icabına bakmamız gerekiyor. Bu ne peki arkadaşlar? Çaylar izlemekten kurtar. Bu ekstra görevler, bu gri ile gösterilen yer önemli mi? Bana bunu yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Hani ufak tefek ödüller vermek dışında bir işe yarıyor mu? Yaramıyorsa çünkü hani videoda 1-2 tane yaparım en fazla. Sonrasında video dışında ben oynarım. Hani ekipmanları geliştirmek için o anlamda soruyorum. Hani önemliyse daha sık yaparım. Ama değilse direkt olarak hikayeden yürüyeceğim. O yüzden yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın kesinlikle. Düşüncelerinizi paylaşın. Önemliyse gerçekten bir şey kaçırmak istemiyorum. Olabildiğince size hikayeyle alakalı olsun, Shadow Fight 3 ile alakalı içerikler olsun. Her şeyi size olabilecek en iyi şekilde göstermek istiyorum. O yüzden yorumlar kısmından Shadow Fight 3'ü bilen arkadaşlar yazarlarsa çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Ben şöyle bir kombomu yapıştırayım abi. Bu arada çok vuruyoruz ya. Tabii bunun sebebi zorluğun düşük olması ama yani abi çok iyi vuruyoruz ya. Eziyoruz ya. Kolaysınız ya. <laughs> Tamam, bu kadar ego kasmaya gerek yok. Satın alım yaparsanız siz de güçlü olursunuz da yani. <laughs> Neyse. Ekipmanları geliştirmek çok masraflı bu arada. Çok masraflı dediğim efsane ve ekipmanları özellikle geliştirmek çok masraflı tabii ki. Yani efsane ve ekipmanım mı var? Dur orada kardeşim, öyle hemen geliştirme yapamazsın diyor oyun bana. Yani mantıklı. Yani hemen geliştirebiliyor olsak çok kolay olurdu bu oyun zaten. Bu arada galiba perfect attık. Çok güzel. Perfect atınca ekstra para vermesi ve perfect atınca o gelen tatminlik hissi yaşamazsak olmaz. Yani o kadar zamanda Shadow Fight oynuyorum. Biraz Shadow Fight 3'leri yeteneklerimizi, hünerlerimizi sergileyelim değil mi arkadaşlar? Lütfen yani. Seviye 3'e doğru gidiyoruz. Ben bu bölüm seviye 3 olmak istiyorum aslında. Ama tabii videoyu 15 dakikadan çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü sonra videolar kanala yetişmiyor. Uzun sürüyor hani ondan dolayı.
Bir sıkıntı olmasını istemiyorum. Çabuk, o kendine gelmeden gidelim. Tamam, gidelim. Kamp boş. Gizmo muhtemelen manga ile birlikte gitti. Ne pahası olursa olsun onu durdurmalıyız. Küre çok tehlikelidir. Az çok kürenin tehlikelerinden haberdarım maalesef ki. Neyse, devam ediyoruz abi. Temsilci. Jun, şükürler olsun yaşıyorsun. Geri çekil. Bu lejyonerlerle ilgileneceğim ve seni buradan götüreceğim. Hayır, bekle, dur. Evet, kendisini alt edeceğiz değil mi? Temsilci hanedancıyı püskürt. Peki. Ya Allah aşkına bir dur ya, bir dur ya. Kadının yanında tek ben varım. Lejyonerler diyor bir de ya. Bırak da kadın anlatsın derdini. Bu adam benim hayatımı kurtar. Ben buna canımı borçluyum demiyor da. Ben seni buradan kurtaracağım ve bu adamı alt edeceğim. Aynen bak ettin şu anda. Neye bulaştığın hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Biliyorsun değil mi? Temsilci. Yat bakayım aşağıya. Ben seni bir güzel döveceğim, tamam mı? Seni bir güzel döveceğim. Seni bir adam edeceğim. Ondan sonra konuşuruz. Zaten vuramıyorsun bile. Adam akıllı hasar da veremiyorsun. Bir de el kol sallıyorsun bana ya. Hayırdır ya? Hof adamım lan ben. <laughs> Geleceğin hanedanlığın imparatoru olacağım ben. Tabii öyle bir olay olacak mı bilmiyorum ama lütfen spoiler da vermeyin. Spoiler konusunda çok hassasım. Hikayeyi merak ediyorum ve hikayeye adam akıllı sizlerle beraber giriyorum. Tamam, Shadow Fight 2'yi zamanında 2 kere bitirmiştim seriye başlamadan önce ama hani yani ne olduğunu az çok farkındaydık zaten. Ne olduğunu az çok biliyorduk da Shadow Fight 3 öyle değil abi. Köklü bir hikayesi var. Yok Shadow Fight 2 ile alakalı bir şeyler falan da varmış. Tamam. Yani olmasa saçma olurdu. O yüzden bilgim az çok var. Çok az var ama spoiler vermeyin. Ama bana tavsiye verebilirsiniz. Gelecekte şöyle bir adam çıkacak. Şunu kullanırsan daha iyi olur gibi. Ama bana Shadow Fight 2'den şu karşına çıkacak, şu olacak, bu olacak derseniz bozuşuruz arkadaşlar. Spoiler vermeyin. Ama taktiklere, tavsiyelere her zaman açığım. Sizlerle beraber bu seriyi şekillendireceğiz zaten. Evet. Sakin ol. Bu benim yeni bir arkadaşım. Kaçmama yardım etti. Lejyon mangasının nereye doğru gittiğini gördün mü? Evet, onları takip ettim. Başkentin dışında gölge enerjisi kantini yığınlarına yerleştirdiler. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Allah bilir başımıza neler gelecek. Şahin geçidine kestirmeden gidip Gizmo'yu yakalayacağız. Hiç arbalet ile ateş ettin mi? Etmedim. Temellerini sana öğreteceğim. Görünüşe göre sizin Gizmo yumruk yumruğa dövüşe bayılıyor. Jun'un eğitimine katlan. Tamam, bunu da tamamlayalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım hani. Biraz ilerleme kaydedelim hani. Maksat. Yoksa ben normalde videoyu burada sonlandırırdım. Ama dediğim gibi ilerleme kaydetmek istiyorum. İstikrarlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Oyun arada kasıyor gibi ya da kasmaya başladığı gibi. Benim buna verebileceğim tek tavsiye, her ne kadar cihazınız yeni olursa olsun, telefon tabletiniz ne kadar iyi olursa olsun fark etmiyor. Oyun ister istemez bir yerden sonra kasıyor arkadaşlar. Bunun üstesinden sadece oyundan çıkarak gelebilirsiniz. Yani oyundan çıkıp girince düzeliyor. Tamam, ateş etmek için bas. Kaçmak için de eğil. Yani o kadarını biliyorum canım Shadow Fight 2'den. Allah Allah.
Atacak mısın, polis mi çağırayım? Tamam, bir daha at. Ya tam eğilince atıyor ya. Tam ben eğildiğimde atıyor. Hadi abicim, hadi hadi. Hadi abicim hadi. Atar mısın artık? Bak ya. Atacak mısın? At artık. Sinirim bozuldu. Tamam, basılı tutmam gerekiyormuş. Benim hatam. My bad. Sorry. Sorry. Özür dilerim. Oyun bu arada kasmaya başladı gibi. Neyse, zaten videoyu sonlandıracağım. O yüzden çok da büyük problem değil. Evet, ateşli silah da kullanmayı öğrenmiş olduk. Zaten ateşli silahı da açmak istiyordum. Ondan dolayı zaten videoyu sonlandırmak istemedim. Ben videoyu gereksiz uzatmak istemediğim için kapatmak istedim ama zaten dövüş kısa. Yani zaten bir round, ondan dolayı gerek yok. Bir dakika fazla şey yaptık. Ne olacak? Bir bölüm geçmiş olduk işte ekstra. Neyse sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bakalım sıradaki bölümlerde başımıza neler gelecek. Büyük ihtimal boss olarak Gizmo ile kapışacağız ve seviyeyi öyle atlayacağız. Seviye 3 olamayacağız o yüzden. Yani tamam, hızlı ilerleyelim dedim ama o kadar da değil yani. O kadar değil. Koşmaya gerek yok. Zaten bol bol Shadow Fight 3 içerikleri de gelecek. Yeni zırhımız hayırlı uğurlu olsun bu arada. Evet sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu diyaloğu okuyayım, ondan sonra sonlandıracağım. Aferin. Yenildiğim için hiç bu kadar memnun olmamıştım. Bence hazırsın. Eyvallah. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızı oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Shadow Fight 3 videoları perşembeden perşembeye gelecek duruma göre. Salı günü falan da gelebilir ama bu henüz kesin değil. Onun bilgisini de vereyim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.